Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Eğer beğenirseniz devam getireceğimiz bir oyun tekrardan. PES 2021 Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer yanımda İrfan yok maalesef. Şöyle, bu sefer yanımızda İrfan yok ama isterseniz, çünkü İrfan'la oynuyoruz. İsterseniz beraber İrfan'la video gelebilir PES'te. Eğer İrfan da çağırırım, oynar isterse. Yoksa arkadaşlar tek gidebiliriz. Evet, takım yönetimi yani demeyelim de ilk önce oyunu açıklayayım. Arkadaşlar PES 2021 2 eman 22 21 de aslında 22'ye gelecek. PES 2022'ye baktığımızda benim bir hesabım var ve öyle böyle değil güçlü. Siz nasıl görürsünüz bilmiyorum ama ben yeni hesap açmaya çalıştım, açamadım. Yeni bir hesap nasıl açılıyor arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani araştırdım, bulamadım. Yeni hesap da açamadım. O yüzden bu hesapla devam etmek istedim. Hesabımı göstereyim böyle. İlk önce temsilciye geleyim. Bu arada şöyle görüyorsunuz My Club'ım ve param cebim. Aslında o kadar çok vardı ki kullandım hepsini. Bakın buradan neleri çıkarttım. Beckenbauer, Harry Kane, Batistuta, sonra Dybala, sonra Rashford, Upamecano mıydı neydi? Upamecano, Cano. Neyse, Rosicky, ondan sonra James, Neto, Muslera'yı çok isterim. Bu arada ben Galatasaraylıyım arkadaşlar ama Fenerlilere, Beşiktaş'ta selam olsun. Onları da severim. Ama şu an şöyle bir durum var. Bunların saati 10 saat kalmış ve ben buradan bir sürü açtım. Yine de Neymar falan çıkmadı arkadaşlar. Ondan sonra bakıyoruz kulüp evi. Takımımı göstereyim. Böyle bir takımım var. Yani ana takımımı böyle kullanıyorum. Beckenbauer, Batistuta, Joao Felix, De Jong, Sancho, Haaland, Mbappe, Rashford. İlk 11'imizde de Rashford, Maradona, Messi, Giggs, David Beckham, Patrick Vieira, Çağlar Söyüncü, Campbell, Dagba, Jordi Alba ve Casillas var arkadaşlar. Yedeklerimiz de böyle. Dikkatli göstereyim size şöyle.
Yedeklerimiz. Oynatmadığım oyuncular çok çok fazla var. Böyle işte arkadaşlar ya. Buralar önemli değil ama şöyle bir yine de özet göstereyim. Takım böyle. Evet. İsterseniz maçımıza geçelim arkadaşlar. Ben maç atacağım. Maçtan sonra gelelim. Online maç değil ama online maçlar bittiği için ya da online maç atalım arkadaşlar. Hadi maçta görüşürüz. Evet, güncelleniyor ve online maça Yusuf'la giriyoruz. Şimşek Spor mu? Benimki de Yıldırım Gücü kardeşim. Adamın kadrosuna bakalım. Vay vay oy, Neymar'ı çıkartmış. Oo, oğlum, adamın takımı efsane lan. O zaman tamam, let's go. Yusuf bakalım, ben buradan sana başarılar diliyorum Yusuf. Kimsen artık. Şimdi maça başlayalım. Ve evet, maça başladık. O Neymar aldı, bekle. Bekle oğlum ya, kayıt işlemleri falan yaptım. Dur. Nedved. Orada faul falan yok. Gullit. Gerrard. Steven Gerrard. Walker ve Çağlar. Jordi Alba. Maradona gidiyor. Maradona. Verdi Beckham'a. David Beckham. Hop, Beckenbauer. Beckenbauer. Campbell Figo'dan alırsın. Luis Figo gidiyor. Ve Campbell. Oo, kötü. Ve offside. Bir dakika. Offside. Evet, artık yapmam. Duraklattım yanlışlıkla kaydı açayım diye. Casillas. Campbell. Çağlar Vieira. Giggs. Maradona. Giggs ama orada Puyol. Gullit, Nedved. Neymar. Çağlar, Giggs. Oy, Rashford'dan aldı. Oy. Steven Gerrard. Gerrard verdi, Lewandowski alamadı. Casillas aldı. Marcus Rashford. Lionel Messi. Maradona. Diego Armando Maradona. Kaleci Courtois mıydı? Galiba öyle bir şeydi. Kısa köşe vuruşunu deneyelim mi?
Beckham! David Beckham! Uy, taç. Biraz daha vursam pas falsolu giderdi. Giggs oğlum. Oo, Vieira. Vieira aldı, güzel. Nedved, Lewandowski sıyrıldı. Bu arada abi Campbell'ı geri çekelim. Güvende olsun. Ah be. Gol yedik ya. Luis Figo atıyor. Var ya. Bravo Luis Figo'ya. Oğlum niye izletmiyorsun ki? Ben izletiyorum. Marcus Rashford. Rashford. Giggs. Oy. Giggs. Giggs vurdu. Walker. Oo hayır ya. Oradan kaybettik. Nedved. Tekrardan Messi. Of. Gullit aldı. Ve Nedved. Şimdi Nedved. Çağlar dokunamadı. Hiç kimse dokunamadı. Abi bu ne ya? Aa, Çağlar. Vieira. Çağlar alamadı. Yalnız boş kaldı defans. Boş kaldı. Defans boş kaldı. Hayır. Kay. İkinci golü de yedik. Lewandowski. Abi adamın takımı efsane ya. Şuna bak. Ve ilk yarı 2-0 bitiyor. Ve değişikliklere gerek var mı? Yok. Biraz daha yorulsunlar. İkinci yarıya geçiyoruz. Oy Rashford. Of. Orada Beckenbauer. Neymar. Dagba. Rashford. Carlos. Neymar'a verdi. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. Yalnız orada lan. Ya sen kimsin ya? Ya sen kimsin? Walker sen kimsin? Walker'la mı vuracaksın? Gullit'le mi vuracaksın? Nedved oğlum bir vur artık. Adam bekledi o yüzden. Maradona. Beckham. David Beckham. Marcus. Uy. Hayır ya. Rashford ya.
Direkt oldu. Fazla abandım ben. Walker, Figo, Steven Gerrard. Alırız onu. Oy, Neymar'la hata geldi. Neymar, Casillas. Oha. Dur lan. Oy. Aga bu ne, ikinci köşe vuruşu oldu. Aga vurdu. Giggs vurdu. Walker. Walker. Orada Vieira. Tamam. Sıkıntı yok. Evet artık yeter. Rashford. Maradona. Oo, Rashford. Messi çeker mi? Carlos aldı. Bravo. Carlos çekti bak şimdi. Adam iyi fake atıyor ha. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Dagba. Vieira. Rashford'u gördü. Marcus. O ne? Beckham. Vallahi berbat oynadım ya. He he ya he he. Diyor adam. Abi adamın takımı, ne yapabilirim ben? Adamın takımına bak. Ama Rashford! Marcus! Rashford! Adamımsın lan sen. Adamımsın lan sen. Rashford! Eminim. Eminim. Bu golü attıktan sonra arkadaşlar, ulan az kalmış zaten, sen yenemen dersiniz. Belli olmaz arkadaşlar. Geri dönüş olabilir. Oğlum Beckham niye bacak arasından yiyorsun ya? Çalım. Arkadaşlar geri dönüş olmaz. Olur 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 olur. Yeriz yeriz. Bu arada 2-2 yapacağız mecbur. Başka bir çare yok. Rashford. Of, kötü vurdum. Çok acele ediyorum. Giggs'e doğru görmedi. Hayır. Maç bitti ki zaten. Ver bitsin. Casillas sen ne yapıyorsun ya? Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Şimşek Spor'a yani Yusuf'a tebrik ediyoruz. Ve videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet. Zaten ödülümüzü de aldık. Alacağımız ödülü. Şimdi ödülümüzü gösteriyoruz arkadaşlar. Sizin için kutu biriktireceğim. Ve son anda açacağım arkadaşlar. Sizle birlikte. 50.000 GP, evet. Bir dahaki bölüm 3 gol atını oynayacağız arkadaşlar. Ve 3 gol atarsak 50.000 GP de alacağız. Sonra 5 gol işte. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.